Evet arkadaşlar, şu anda bu video üçüncü Retro Ligi'ne katılmak isteyen arkadaşlarımız için çekiliyor. üçüncü Retro Ligi'ne katılmak isteyen arkadaşlarımız bu videonun yorumlar kısmına e, transferli mi olmasını istiyorlar, transfersiz mi olmak istiyorlar? Bunları yazmalarını istiyorum. Aynı zamanda menajer isimlerinizi yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Katılım e, yirmiyi bulduğunda e, başvurular tamamlanacaktır, kapanacaktır. Daha fazla kişi alınmayacaktır. Ve böylece üçüncü Retro Ligimizde yarın kuracağız değerli arkadaşlar. E, transferli mi olacak, transfersiz mi olacak? Bunu e, çoğunluğa göre belirleyeceğiz. yirmi kişi başvuracak. E, transferli mi, transfersiz mi olduğunu lütfen yorumlar kısmına yazın. Hangisini istiyorsunuz? Bunu yorumlar kısmına yazın. Evet, daha önce sormuştuk ama şu an tekrardan yazmanızı istiyorum. E, çoğunluğa göre bir karar alacağız. Eğer e, hocam ben işte transferli istiyordum ama çoğunluk transfersiz istedi, katılmayacağım diyorsanız da saygı duyarız. E, çok fazla menajer var bu liglere katılmak isteyen. Sizin tercihiniz arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.